Bugün Kosova'dayız. Balkanlar Türkiye için çok önemli ve stratejik bir bölge tabii ki. Ee, Kosova Ticaret Forumu için buradayız. Hem Türkiye'den yüze yakın e, tüccar ve ticaret adamı, e, Kosova'dan da yine yüze yakın ticaret adamı B iki B görüşme yapacaklar. Türkiye, Kosova'nın ihracatının en çok yapıldığı ülke, ithalatının en çok yapıldığı ülke Türkiye. Bu çok önemli. Biz de Türk İnternet Medya Birliği olarak e, buradayız. Çünkü medya fark ederse toplum da fark eder. E, medya anlatırsa toplum da anlatır şeyle burada yapılan görüşmeleri e, anlatmak için buradayız. E, biz Türk İnternet Medya Birliği sadece Türkiye için değil, e, tüm dünyadaki Türklerin yaşadığı tüm bölgelerdeki insanlar için kurulmuştur. Kosova'da da temsilciliğimiz var. Hatta e, bu hafta cumartesi günü İzmir'de e, Balkan Medya Forumu'nu yapacağız. on iki ülkeden medyacı arkadaşlarla beraber. Bugün burada e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı vardı. Bakan, ki, Ekonomi Bakanım vardı. Ekonomi Bakanımız Türk. Bu çok önemli. Kosova'nın Ekonomi Bakanı. Tabii iki ülkenin yakınlaşması çok önemli. E, ekonomik anlamda, ekonomi her şeyden de önemli. Çünkü ekonomik anlamda birleşirseniz bu dostluk sürdürülebilir olur. Kazan kazan formülüyle. E, bu anlamda bugün, yarın ve üç gün boyunca Kosova'dayız. Ee, Kosova gerçekten e, dünyanın iyi bir incisi. Balkanlar çok güzel. Ee, Türkiye ve Balkanlar ayrı ayrı düşünemeyiz. Ee, ben geçen hafta Azerbaycan'daydım. Orada özellikle e, İkinci Karabağ Savaşı'nda sadece askeri birliktelik yapmadık. İletişim noktasında, medya noktasında da birliktelik yaptık. Burada özellikle İletişim Başkanımız Fahrettin Altun'un büyük başarılarından biridir. E, iletişim, çünkü Ermenilerin yapmış oldukları e, mezalimleri dünyaya Fransız A F P televizyonunun e, yapmış olduğu dezenformasyona rağmen anlattık. E, yani hem askeri başarı yaptık hem de e, iletişim anlamında başarı sağladık. İşte biz o yüzden Türkiye Medya Birliği olarak medyayı birleştirmeye çalışıyoruz ki özellikle kriz anlarında ve bu tür anlarda e, dünyaya e, Türklerin veya e, dost grupların haklı, haklılıklarını anlatabilelim. E, Türkiye Medya Birliği'nin önemi bir, yer, bir yerde daha burada ortaya çıkıyor. Bugün burada sadece İstanbul temsilcimiz e, Adil abimiz burada, Koçalan burada, Almanya temsilcimiz Erdal Altuntaş burada, gene Fahri Yağlı burada İstanbul temsilcilerimizden. E, çok geniş bir Dış İlişkiler Başkanımız Metin Karakoca burada, İzmir temsilcimiz Rıfat Sait burada. Çok geniş bir katılımla biz bu e, projeye destek veriyoruz ve bu projenin dünyaya tanıtılması anlamında çalışıyoruz. Ben de tekrar e, aracılığınızla tüm e, dostlara teşekkür ediyorum.